Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer işte. Bugün arkadaşlar Car Mechanic Simulator iki bin on sekiz, on yedi değil on sekiz oynayacağız arkadaşlar. Oyunu Türkçe olarak yapmışlar. Steam üzerinde gördüm. Daha önceden bu tür bir oyun oynamak istiyordum. Summer Car olsun. Bunun daha önceki iki bin altı iki bin beş, e, versiyonları vardı. Hep aklımdaydı. Kısmet e, bugüneymiş. Az önce biraz baktım. Bayağı zor gözüküyor. Birlikte yapalım isterseniz. Bu arada devamını isteyenler lütfen videoyu beğenmeyi unutmasın. Çünkü devam konusunda, e, beğeni sayılarınıza bakıyorum. Şimdi ilk olarak bu eski bir, e, Cadillac diyelim. İsmini tam modelini bilmiyorum. Zaten gerçek araba modelleri yok. Ama çok benzerleri yapmışlar. Bakın mesela şuraya Audi M C yapmışlar. Bu Audi işte A üç mü A dört mü bir şey işte. Ya da başka bir şey. <laughs> A üçtür herhalde, bilmiyorum. Neyse, şöyle arabaları parçalarını sökebiliyoruz. Baştan dış gövdeyi bir sökelim isterseniz. Ee, tabii öncelikle, e, şunları bir sökelim. E, motoru çıkaralım. Motoru da şununla çık... Yok, bu yağ şeyi nerede? Motoru nerede söküyoruz? Sen de mi söküyoruz? Motor, motor vinci, tamam. Şimdi sen, e, motoru sola çevir, motoru sağa çevir. Kasayı motora ekle. Eşya bulunamadı. Ha. Motoru. Heh, bununla taşıyacağız motoru. Gel. Gel baboli. Sen ekipmanı oynat. Birinci araba asansörü. Yani bu iki, bu bir olsa gerek. Aynen. Birden başlıyoruz. Şimdi motoru bir çıkaralım. Değil mi? Sen gel. Ya Türkçe olması çok güzel olmuş. Motoru arabaya tak. Motoru arabadan çıkar. Tamam, çıkardık. Ay, motor yok şu an. Nerede motor? Burada mı? Burada motor yok. Motoru kasaya ekle. Heh, tamam, ekledik. Baştan eklemek gerekiyormuş. Birlikte öğreneceğiz. Şimdi motorumuz burada arkadaşlar. Motoru sökeceğiz. Yalnız baştan arabayı sökelim istiyorum. Arabayı da, e, şöyle şöyle dışarıdan sökemiyoruz herhalde. Camları falan alalım. Direkt tamamen bir böyle dımdızlak bir hale getirelim arabayı. Yani her sonra parçalarını tek tek kontrol edeceğiz. Bakın bayağı sökülebilirmiş. Arka tampon gitti. Güzel. Yalnız sökmesi güzeldi. Sonra nasıl birleştireceğiz? Onu işte birlikte yapacağız. Yani yapa yapa öğreneceğiz herhalde. Şu çamurlukları alalım. Gövdeyi zaten toptan çıkaramıyoruz herhalde. Ön tampon. Ya bunların bence en basitinden bir zımpara yemesi lazım. Ki, e, bakacağız ne kadar hasarlı, ne kadar değil. Şimdi içine bir fren basınç pompası. Bunu içeriye geçip kaldırıp yapmamız lazım zannediyorum. E, şimdi arabanın şu koltukları alalım. Başka direksiyonu alalım. Başka alt kısım. Arka, aa, arka koltuklar çıktı. Tamam. Şimdi buradan tamam çık. Şimdi arabayı, e, bir, bir tık yükseltelim mi? Güzel.
Şimdi şu gövdenin şu kısmı sökemiyor muyuz? Sökemiyoruz galiba. Tavan sökülebilir mi? Yok. Ana parça gövde kalıyor. Şimdi bunun altına girmek için acaba bir tık daha yükseltelim ya. Evet. Ya bir de şurada şöyle bilenler yazsın arkadaşlar. Yağ drenajı var. Motoru sökmeden önce acaba yağını mı boşaltmak gerekiyordu? Bilemiyorum. Şimdi arabanın altındayız arkadaşlar. Sökülebilen şeyler zaten yeşil olarak gözüküyor baştan. Yani direkt bunları süspansiyonu vesaire sökemiyoruz anladığım kadarıyla. Nereden başlayacağız? Farları çıkaralım. Unutmuşuz. Ha, şimdi bunu fren servosunu çıkardık. Şuraya dön bakalım. Şimdi ardından amortisör kapağı hangi sıraya çıkaracağımız önemli arkadaşlar. Evet, radyatörü çıkaralım. Tamam. Şimdi sırayı ilk defa bu arabada deneyeceğimiz için biraz benim e, anlamam lazım. Parçaları yakından bakıyorum. Amortisör zannetmiyorum baştan amortisör çıkarabileceğimizi. Yani yeşil yanması lazım parçaların çıkıyor olması için. Şimdi sen bir tane daha çık. Alçak olduğu için çıkarmıyor olabilir. Şimdi gelelim. Heh. Heh. Sök bakalım şunu. Güzel. Sen daha sonra şu taraftakini de sökelim. Sen gel bakalım egzoz borusu. Güzel. Şu tarafa gel bakalım. Amortisörleri çıkaralım bir ya. Tamam. Şimdi sırada kim var? Yeşil yandı arada bir tane. Yeşilleri kesmemiz lazım. Şöyle bir yukarı bakalım. Heh, tekerlekte sıra. Güzel. Tekerlekte kaç tane vida var? dört, beş. Tamam. Sıra tekerlekte. Ardından kauçuk burçları çıkaracağız. Seni de sökelim. Tamam. Güzel. Fren parçasını ki burasını renkli takarsak bence şekil durabilir. Özellikle fren balatasına. Oo, bayağı parça var. Göbeğini alamıyor muyuz? Göbeği sonra alalım. Bu arada bir tane daha şurada egzoz, ön egzoz borusu var. Diğer tekerleğe geçelim. Şuradan gözüküyor mu parçalar? Aynen. Çok pislenmiş arabaya. Eski model ama. Haklı, bakalım bize ne masraf çıkaracak. Poyra kapağı güzel. Sıradaki parçalarımız fren disklerini çıkaracağız. Havalandırma. Vay arkadaş. Ben o kadar orta susturucu. <laughs> Şunları kaldır. Şunu kaldır. Güzel. Şimdi sıradaki kim var? Poyra yatağı da varmış. Kapağı var, yatağı da var onun. E nereye yatacak Poyra?
Vay arkadaş, ben sanayiye gireceğim ya. Çocukken beni sanayiye vereceklerdi, vermediler. Banayiye verdiler. Dur bakalım, buradaki yatağı alalım baştan. Sonra kapağı, yatağı. Ardından direkt ön teker göbeği. Biraz basılı tutmak lazım. Vidaları çözdük. Sonra ön çekiş çatılı kapağı ve ardından da şimdi şu parçaları çıkaramıyoruz çünkü ön viraj denge çubuğunu almak gerekiyormuş. İyi ya. Yani sökmesi güzel. Alt salıncağı da aldık. Tamam. Sonra sırada tatravalli mi var? Kim var? Öbür taraftan, öbür tarafı da bir alalım. Gel bakalım şöyle. Hop. Sen, ha şurada da var aynından. Aynen. Bu tarafı alalım da. Sen gel. Güzel. Şimdi parçaların hepsini kontrol edeceğiz. Bu susturucuyu da alalım. Şu tarafa dön. Sen gel. Sen gel. Sen çık. Süper. Süper. Sen gel. Evet. Alt salıncağı aldık. Parçalarını çıkarıp. Yani vallahi çırak olarak gireceğim ha. Atatürk Otosanayi'de başlayacağım. Direksiyon krema yeri. Buralar hep krema oluyor. Evet. Ön taraf full takım aldık. Şunu alabilirsek. Şuna gel, yaklaş çocuğum, yaklaş. Bu tarafı sökmedik galiba ama parçasını aldığımız için sökülmüş sayıldı. Bakıyorum. Ha yok. Sökmek gerekiyormuş. Parça parça çıkıyor ya sonuçta. Şimdi gelelim arka amortisörlere. Sen gel. Güzel. Sen şöyle biraz geri. Kapağı aldık. Şu yayları özellikle kontrol edeceğim ki. Yani önemli parçalar bunlar. Sen gel. Tekerlekleri mi çıkaralım? Hadi tekerleği çıkaralım. Sizce nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Yani sanayideki ilk günümde iyiyim. Pimp My Ride yapacağız şimdi. Şimdi amortisörleri tabii çıkaracağız önce. Sonra amortisör kapağını güzel. Yayını al. Yay başlığını al. Ha burada ekstra kilitler var. Ön tarafta yoktu bu kilitler. Bak şunlar var arkadaşlar. Yaprak yay. İki tane var bir de ondan ha. Yaprak yay U cıvatası. Şimdi tekerleği çıkaralım.
Araba kaç model acaba? Bir modeline baksaydık. Yalnız iyi söktüm ha. Keyifli vallahi. <laughs> Poryasını al. Güzel. Tekerlek silindiri. Aks çatalı. Arka susturucu. Susturucu musturucu da bazılarının egzoz sağlam ötüyor hiç. Susturucu falan dinlemiyor vallahi. Şimdi bu tarafa geçelim. Seni bir sökelim. Çok fazla parça koymuşlar. Gerek yok bu kadar ya. Ben şimdi yaparken bak az koyacağım geri. <laughs> Şimdi al bakalım yaprak yay levhasına. Katı aks, spiral. Şimdi sırada kim var? Şöyle bir yukarıdan bakalım diyeceğim de çeviremiyorum ki kamerayı. Evet. Benzin pompası, benzin deposu. Benzin deposu biraz küçük gözüktü gözüme. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ee, her şeyi söktük. Ne kaldı? Bir de tekerlek silindiri bağlı değildi ki ona. Wow. Bir tutucu parçalar kaldı, bir de gövde kaldı. <laughs> Arkadaş efsane söktük arabayı. Yalnız yani şu bu arada parçalar olduğu yerleri gösteriyor sadece. Yoklar gördüğünüz gibi. Biz şu gövdenin arka kısımları ki tek parça olarak dökülmüş zannediyorum. İn bakalım aşağıya. <laughs> Kendimi usta gibi hissettim de asıl önemli noktalardan bir tanesi de motor. Motor bu çok ince işçilik bekliyor. Silindir kafası kapağı. Şimdi biraz motoru sökelim. Sonra parçaların hepsini tek tek değiştireceğiz. Veya yenilemeye çalışacağız. Yani bakım yapacağız arkadaşlar. Karbüratör ne çok manivelası varmış. Buji nerede? Buji. Eskiden ehliyet sınavında çıkardı. Buji meme yaptığı zaman arkadaşlar zımpara yapacaksınız. Benden de size bir kopya olsun. Artık kalmadı galiba ama arabalarda. Çok iticisin Sübap. Çok iticisin. Şimdi beni sanayiye sok. Bak bujiler işte burada ya. İlk ateşleme için gerekli. Burada kulak dolgunluğu bilgilerimle.
Vay be, paramparça yaptık motoru. Paramparça. Şöyle uzaklaştırma tuşu koyar insan ya. Şimdi şunu alacağım da. Heh. Motoru soğutma için gerekli herhalde. Al kayışı al. Bende kayış koptu. <laughs> Güzel şarj dinamosu. Biz ara-, arabadan aküyü aldık mı ya? Küçük bir kutu aldık sanki. Ben diyorum ne eksik? Arabanın aküsü yokmuş o gene. Şimdi silindir kafasını çıkaralım. Bir tarafı çıkardık. Çift şanzımanlı bu. Al bakayım şunu. Ya, yağ boşaltmadık işte biz ya. Ya bal. Yağ bence baştan boşaltmamız gerekiyordu. Bunu çıkartırsam akacak. Şimdi şu egzoz manifoldunu al bakalım. Hava filtresini çıkardık. Da devam etmek için aradakini alacağız. Güzel. Karbüratör. Vay arkadaş. Ya tabii önemli olan bu vidaların yerinde dar alanda güzel işler yapabilmek de. Yağ ölçme çubuğunu alamıyorum. Yağ boşalacak diye muhtemelen. Devam etmiyor. Kontak ateşleyici. Şu marşı al bakalım. Brum, brum yapmasın araba. Güzel vites kutusunu aldık. Bu manuel ya, otomatik değil. Eski Amerikan arabalarında yalnız otomatik çok var. İlginç bir şekilde. Bilenler bilir. <laughs> Yine kulak dolgunluğu bilgilerimle, e, sizinle paylaşıyorum. Gerçek bilgiymiş gibi. Tamer Yeşildağ sözü olarak yazabilirsiniz. Şimdi motor bloğunu direkt bir anda çötenk diye yere bıraksam kendini bırakacak da. Şimdi şurada çevirmemiz mi gerekecek acaba? Şimdi nasıl yapacağız? İnceleme modu. Evet. Çıkarma moduna gel bakalım. Şu alalım. Crank mili kasna. Güzel. Al. Hidrolikleri de al. Su pompası.
Araba su kaynatmış. Direksiyon yerini oynatmış. Evet, şimdi, şimdi işte ince ayara geldik. Klibi aldık ama ha, bu kafaları çıkaracağız. Yalnız çok kötü bakmışsınız be oğlum. Gerçi bu araba rahat otuz yıllık var. Da yani bu kadar paslanması, hele malzeme yorulması var ya direkt ve çok masraf çıkaracak bize. Bu arabaları dene, şeydir, deneyebiliyoruz sokakta şeyde. Yani şu kısmı niye çıkaramadık? Ben o da bir soru işaretim var. Tabii bujileri buradan almadık. Diğer tarafa aldık da bu tarafa almadık. Yağ filtresini al. Ya, inadına da şu yağ açma şeyini çıkarmıyor. Lan şunu çıkarsan ne olacak? Şey alacağız. Zinciri al bakalım. Sonra egzantrik dişlisini. Bak bunları biliyorum. Çok egzantrik şeyler çünkü. <laughs> Yok, alamıyoruz ateşleyiciyi. Yani yok ha. Crank mili yatağı başlıklarını çıkarmamız lazım ya. Arkadaş nasıl unuturum ben bunu ya? Nasıl unuttum bilmiyorum. Yani bu benim gibi bir şeyin, ustanın yapabileceği bir şey değil. Daha sonra pistonları alacağız. Heh, baştan baby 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 kabını alacağız. Baby baby baby. Tamer bir biber. Tamer biber söylüyor. Şimdi piston. Neydi o be? Piston aşağı yattı mıydı? Piston düştü. <laughs> Kaçıp gidiyormuşum. <laughs> Videoyu burada bırakıyorum. Piston düştü. O şeyi bile, videoyu bile unuttum. O kadar saçma bir şeydi ki. Heh. Baby, baby, baby. Baby kapaklarını alıyoruz. Bir yer kepi o gene. <laughs> Salladım. Okumadan sallamayı çok seviyorum ben ya. Pistonu al bakalım. Al bunu da al. Baştan baby kapağını alacağız. Şimdi crank mili. Arkadaş nasıl söktüm? Öyle böyle sökmedim. Yani şu an bir, bir müdahale edemiyorum. Şunu çıkaramadım ya. Şöyle olmasına karşın. Kafam onda yani. Şimdi çık bakalım şuradan. Gel bakalım motor vinci. Motor vinci, motor. Başka, başka iş istemiyorum ben.
Oğlum motor vincini niye sen çalıştırmıyorsun lan? Heh. Şimdi bir sağa daha çevir. Tamam yeter. Bırak bakalım bir. Şimdi bakalım neylere erişebiliyoruz. Şuna motor vincini bırak, motora gel. Evet. Şimdi şöyle yukarıdan bir keselim. Yok, crank millini çıkaramıyorum arkadaş. Benim uzmanlık alanım dışına çıktı şu an olay. Vallahi çıkaramıyorum. Heh. Piston kalmış arada. Burada da piston var. Baştan tabi baby baby kepini çıkaracağız. Arkadaş piston kaldı da pistonun baby'si nerede? Heh. Oğlum pistonu çıkardık işte. Crank mill de çıktı. Piston aşağı düştü. <laughs> Arkadaşlar motor bu kadar. Ya isterseniz bayağı bir söktük yani şu kadar şu parça motor vincinden de çıkarmayalım, yok. Vinç zaten şu tutuyor vinçte. Şimdi e, parçaları alet çantasından da kendimizi geliştirebiliyoruz. Şu an eksi otuz dokuz <laughs> beceri puanım var. Çok kötüymüş herhalde. Niye öyle bir puan verdi bana bilmiyorum. E, kendimizi geliştireceğiz yavaş yavaş ya. Çırak olarak girdik. Ustalaşacağız. Telefonla iş alabiliyoruz. E, tamir tezgahına geleceğiz. Evet, önemli nokta bu. Şimdi yüzde elli üzerini yapmayacağım. Çünkü biz bu arabayı e, tamir edip satmaya çalışacağız. O yüzden bakalım şöyle gidelim yavaştan. yüzde elli altına bir bakalım. yüzde elli beş iyi gidiyor. Kötü durumdakiler yani yüzde elliye şey vermiş. Şunlara bir dokunmayacağım. Bir iyice bakmamız lazım. Mesela bir dolar maliyeti varmış. Yapalım bence. Nasıl yapıyoruz acaba? Onu da öğrenmemiz lazım. Yani her şeyi sınırsız tamir ettim. Sebebi de e, tamir seviyesi para almadığı için. Ve X P kazandırdı zannediyorum bana. Seni sökmeyeceğim dostum. Sen kal tek parça. Seninle bir sürüş testine çıkabilirim en son ya. Şimdi bunun durumu kötü. Nasıl tamir edeceğiz acaba? Eşyayı ayırmak istediğiniz emin misiniz? Ayıralım bakalım nasıl olacak. Hem görmüş olalım. Bir yandan da öğrenmek. Janttan lastik zor çıkıyor herhalde ki mantıklı olan da zor çıkması.
Lastik değiştiriciden parça al. Satın mı almamız lazım? Yok arkadaş, bunu zaten kötü. Hayır, yapmak istemiyorum. Sanırım tekerlek dengeleyicisi. Dengeleyince kalitesi mi artıyor? Bir bakalım, görelim. Acaba baştan dengeleyiciye sokup sonra kötüyse mi parçasını ayıracağız? Onu görelim. Wheel Master. Ustasın oğlum sen. Alet çantası. Kendimizi geliştirdiğimiz yer burası. Evet. Yok, bir şey değişmedi. Aynı. Yok, bu dengeleyiciyi bence en son şey yaptıktan sonra, parçayı birleştirdikten sonra dengelemek daha mantıklı. Ee, siparişi verelim isterseniz de. Şöyle bir bakalım bilgisayar. Bilgisayar da es- eskiymiş biraz. Windows doksan beş. Jant dükkanı, lastik dükkanı. altmış dolar. Şimdi bizim istediğimiz lastik ne acaba? Bir daha bir bakıp gelelim şuna da. Tabletten aslında göremiyor muyuz? Ha, bilgisayarla tablet aynı zaten. Yani şu beyaz standart lastik şundandı galiba o lastik de ben şimdi onun modelini bilmiyorum ki ya. Oo, bilmeden de rastgele alınmaz ki. Yanlış lastik takılır mı ya? Bir daha gel bakalım be. Envanter. Heh, güzel. Satmak istemiyorum, dur. Kapağıyla. Evet, çıkardığımız parçalar bu. Direksiyon marka. Şunun ne olduğunu... Jane Cap. Jant Cape. <laughs> Jane Cap. Jant Cape de lastik ne? Jant iki yüz beş. Jantları boş ver. Ya da toptan satıp yeni bir tekerlek mi taksak acaba buna?
Motorda da çok eksik parça var. Bunları görmedik mi biz ya? Yani karbüratör manivellaların bazılarının durumu çok kötü. Direkt alsak mı acaba satıp? Bir dolara niye satayım ben ya? Sonra kaç dolar Allah bilir bana geri alacak ve e, bunun tamirini nerede yapıyoruz acaba bu parçaların? Yani piston. Pistonlar da kötü. Bunu da birleştirmesi zor olacak. Ben bir tık daha araştırayım arkadaşlar. Şöyle bir tura çıkalım isterseniz Audi ile bakalım. Yani uzmanlık gerektiriyor. Şimdi park yeri. Buradalık. Test parkuru. Test parkuruna çık bakalım. Mayan M üçmüş. <laughs> Markaya bak. <laughs> Test ekibi. Direksiyon süspansiyonu frenini kontrol ediyor. Arabayı patlatacağım. <laughs> Kullanması ilginç yalnız ha. Evet be. Şimdi birazdan canavar yapacağım arabayı da. Araba zaten canavar. Yol oradaymış. Amortisörleri deniyoruz burada. Lan kamerayı değiştiriyordum. Dur içinden kullanalım biraz. Toprak pistte çok iyi araba. <laughs> Vallahi motor efsane. Motor konuşuyor. Burada stop testi yapacakmışız. Fren testi kötü. Bir tek fren testinden geçemedi. O da frenlemediğimiz için herhalde. Çıkıp öğretiden çıkıp oyuna başlansın mı? Lan bir hiç miydi bu kadar yaptığımız? Öğretiden çıkılıp oyuna başlansın mı arkadaşlar? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.